Bugün birlikte mantı yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 3 adet yumurtamız var. Yumurtayı yoğurma kabımıza koyuyoruz. 1,5 çay kaşığı tuz ve 1,5 çay kaşığı da zerdeçalımız var. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar suyumuz var. Ancak bu tabi kullandığımız unun cinsine göre de su ihtiyacı değişebilir. Daha az veya daha çok olabilir. Biz şu an için yarım çay bardağı kullanacağız. Gerekirse daha sonra ilave edebiliriz. Bu malzemelerin tamamını güzelce bir karıştırıyoruz. Zerdeçalın verdiği renk tonunu görüyorsunuz. Sağlıklı bir baharat olması nedeniyle özellikle tercihim. Evet. Şimdi 3 su bardağı unumuzu karışımın içine döktük ve karıştırıyoruz. Mantı hamuru bildiğiniz gibi sert bir hamur olması gerekiyor. Ben bazıları mantı hamuruna yumurta kokusu falan geldiği için daha az yumurta koyuyor. O zaman da tabii ki doğal olarak suyunu artırmak lazım. Ama ben daha vitaminli olsun, daha sağlıklı olsun diye bir de öyle bir ailede şeyimiz yok. Hani yumurta kokuyor falan durumumuz olmadığı için yumurtanın fazla olmasını tercih ediyorum. Evet. Hamur toparladı gördüğünüz gibi. Her aşamasını göstermek istiyorum ayrıntılı. Hani hamur yoğurmaktan çekinmeyelim. Evet. Hamurumuz toparladı zaten. Evet, koyduğumuz suya göre bu hamurumuz birazcık cıvık oldu. Biraz daha un eklesek iyi olacak.
Evet, yarım su bardağı daha ekledim. Dediğim gibi unun cinsine göre farklılık göstermekte. Yumurtanın büyüklüğüne göre. Yani her şey etkilenmektedir. O yüzden hani bir yarım bardak hamuru yanımızda, o yarım bardak un yanımızda bulunması iyi olacak. Evet, bak gördüğümüz gibi yarım su bardağından daha azını kullandık. Ve şu an yetti diyebiliriz. Evet, hamurumuzu tezgahın üzerine alıyoruz. Güzelce yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel sarı bir, turuncuya yakın bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamurumuzu iki beze haline ayıralım. Daha sonra streçe saralım veya işte buzdolabı poşetine de koyabilirsiniz. Bunu güzelce saralım ve dinlenmeye bırakacağız. Yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar dinlendikten sonra hamuru açma işlemine geçeceğiz. Bu arada bunlar dinlenirken biz mantının içini hazırlayacağız. Mantımızın içini hazırlayalım. Ben yaklaşık yarım kilo kadar bir dana kıyma kullanacağım. Dolaptan çıkardığım için tabii birazcık soğuk. Öncelikle şöyle yapalım. 3 orta boy soğanları küçük küçük kıydım.
Yani bir kaseye yakındı. Daha sonra bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber, kimyon ve istediğiniz kadar da pul biber kullanacağız. Dilerseniz birazcık maydanoz da doğrayabilirsiniz ama ben maydanozu kullanmıyorum kendim. Dediğim gibi kıymadan dolayı birazcık tabii soğuk. Yani 500 gram olmasa da hani 350 gramlık kıymayla da yapabilirsiniz. Yani içine dolduracağınız malzemeye göre fark eder. Hani daha az koymayı tercih edebilirsiniz. Evet. Etler toparlandı. Güzel bir şekilde bunu, iç harcımızı bir kabın içine alıyoruz. Ve hamur açma işlemi tamamlanana kadar biraz bunu da bekletiyoruz. Evet. Şimdi hamur açma işlemine geçeceğiz. Evet. Hamurumuzu açma işlemine başladık. Birazcık un atıyoruz üzerine. Şöyle elimizde sert bir hamur zaten. Güzel de dinlenmiş. Öncelikle ben merdane kullanıyorum.
Bütün aşamalarını göstermek istiyorum. Hani ben yapamam falan olayları genelde olur, zordur bu diye. Bütün aşamalarını detaylı olarak göstereceğim. Sert olduğu için hamur oklavayla açmaktan daha kolay geliyor bana. Evet, şimdi merdaneyi bırakıyoruz. Bu aşamadan sonra orta büyüklükte bir tane oklavam var. Onunla devam ediyorum. Rengini görüyorsunuz, çok güzel. Tamamen zerdeçalın verdiği bir renk. Evet, hamurumuzu açtık. Bayağı güzel ince bir hamur oldu. Şimdi oklava yardımıyla güzel güzel kesiyoruz. Evet, kestiğimiz yerden ilerletiyoruz oklavamızı. Bu şekilde. Sonuna kadar devam ediyoruz. Daha sonra yukarıdan aşağıya aynı işlemi yapacağız. Evet, hamurumuzu yukarıdan aşağıda kestik. Kare şeklini aldı. Şimdi hazırlamış olduğumuz içlerden birkaç tane size gösterelim. Böyle küçük küçük koyuyoruz.
Evet, katlama şeklini göstereceğim. Şimdi eti koyuyoruz. Her iki tarafını birleştiriyoruz. Ve böyle sıkıyoruz. Gördünüz mü? Küçücük, minnacık, o kadar güzel. Evet, tutuyoruz, sıkıyoruz ve bırakıyoruz. Tepsimize böyle dizeceğiz. Daha sonra bitmiş haliyle size göstereceğim. Bakın çok kolay. Her iki tarafını birleştiriyoruz ve ortadan sıkıyoruz. Eliniz alıştıktan sonra zaten kolaylıkla yaptığınızı göreceksiniz. Bir kez daha gösterelim. Ben bu içleri zaten her sıraya koyuyorum. Ondan sonra sıkma işlemini yapıyorum. Daha pratik oluyor. Sadece size şu an göstermek istedim. Evet. Evet, mantılarımızı güzel güzel sıktık. Şimdi bir tepsi, ilk bezeden bir tepsi mantımız oldu. Şimdi tepsiyi birazcık unlamıştık. Bunu eğer aynı gün pişirecekseniz derin dondurucuya koymanıza gerek yok. Eğer ki fazla geldi saklayacaksanız daha sonra kullanmak için o zaman derin dondurucuda yaklaşık yarım saat bir saat kadar tutuyorsunuz ve poşetlere doldurup saklayabiliyorsunuz. Şimdi bunu pişirelim. Sunumunda görüşmek üzere. Evet, mantının suyu kaynadı. Birazcık içine zeytinyağı koyduk. Şimdi suyunu da koyalım. Tuzunu da koyalım. Evet, yavaş yavaş biraz altını kısalım. Elimizi sıçratmadan. Evet, altını açtım. Kapağını öncelikle kapatıyorum. Çünkü ısı kayboldu mantıyı da içine koyduğumuzda. Bir yandan da zeytinyağını koyduk. Küçük bir tencerenin içine. Evet, ısınmaya başladı.
Şimdi bir yanda ben biber salçasıyla domates salçasını birlikte kullanıyorum. Her ikisinden de eşit oranda koydum. Üzerine sosu için bunu hazırlıyorum. Dilerseniz baharatların içine katabilirsiniz. Baharat koymak isterseniz. Ben yalnızca üzerine, yani tadı da belirgin olsun diye pul biberden koyuyorum. Bu pul biberini de kendim az yapmıştım zaten yazın. Evet, bakın birbirinden ayrıldılar yağda. Evet, şimdi çok az bir mantının suyundan da koyabilirsiniz ama ben sade su koymayı tercih ediyorum. Biraz rengi çünkü onda biraz daha farklılaşabiliyor. Biraz daha koyalım çünkü tabakların her birine eşit olarak. Evet. Şimdi sosumuzu kapatıyoruz. Bunu sunumda kullanacağız. Şimdi mantımıza bakalım. Henüz kaynamamış. Bir kere şöyle karıştıralım. Yapışmasın. Evet, mantımız yaklaşık 6-7 dakikadır pişiyor. Pişmiş, çok güzel. Bakın hep üstüne çıkıyor. Zaten anlarsınız piştiğini. Şimdi bunu süzeceğiz. Ondan sonra da sarımsaklı yoğurt yaptık ve sosla sunuma hazırlayacağız. Evet, mantımız pişti. Birazcık soğumasını bekliyoruz tabii. Daha sonra yoğurdumuzu, sarımsaklı yoğurdumuzu üzerine gezdiriyoruz. Dilediğiniz kadar yoğurt kullanabilirsiniz. Süzme yoğurtla daha güzel oluyor. Yalnız evde süzme yoğurt kalmadığı için kullanamadık. Şimdi salçalı sosumuzdan yine dilediğiniz kadar kullanıyorsunuz.
Üzerine tabii ki olmazsa olmaz nanemiz. Afiyet olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı ihmal etmeyelim. Teşekkürler.